Kıyı tipleri. Kıyı tiplerinin oluşmasındaki temel faktörler dağların uzanış doğrultusu, akarsular, buzullar, iç kuvvetler ve yine dış kuvvetler belirli şekilde kıyı tiplerinin oluşmasındaki temel etkenlerdir. Türkiye'de fiyort ve aynı zamanda Skyr ismini vermiş olduğumuz kıyı tipleri ile Haliçli kıyı tipleri Türkiye'de görülmez. Fiyort ve Skyr kıyı tiplerinin görülmemesinin sebebi Türkiye'de soğuk iklimlerin görülmemesi, çünkü bunlar genel itibariyle soğuk iklim bölgelerinde oluşurlar. Haliçli kıyı tipinin görülmemesinin sebebi ise Türkiye'de gelgit genliğinin fazla olmamasından dolayı Haliçli kıyı tipleri görülmemektedir. Birinci kıyı tipimiz enine kıyılar. Dağların denize dik uzanmış olduğu yerlerde görülen kıyı tipidir. Türkiye'de bunların en güzel görünmüş olduğu yer Ege kıyılarıdır. Dağlar denize dik uzandığından dolayı da belirli özellikler ortaya çıkmıştır. Bu özellikler kıyılarda girinti çıkıntı fazla olmuş, koy körfez, liman fazla olmuş, delta oluşumu kolay gerçekleşmiş, iç kesimler ile ulaşım kolay gerçekleşmiş, kıyı uzunluğu fazla olmuş ve yine kıyı kesimlerde adacıkların fazla olduğunu görmekteyiz. İç kesimler ile iç kesimlere ılıman iklim daha fazla sokulduğundan dolayı yine denizel iklimin etki alanının daha fazla olduğunu Ege'de görmekteyiz ve bundan dolayı da özellikle yüz kilometre içerilere kadar girilmiş olduğu zaman kıyıda yetişebilen birçok ürünün iç kesimlerde de yetişmiş olduğunu görmekteyiz. İkinci kıyı tipimiz boyuna kıyılar. Dağların denize paralel uzanmış olduğu yerlerde görülen kıyı tipidir. Bunların en güzel örneği de yine Karadeniz, Akdeniz bölgelerindeki Toroslar, Kuzey Anadolu dağlarının uzanmış olduğu alanlardaki kıyı tipleri bunlara örnek olarak gösterilebilir. Burada da dağların denize paralel uzanması belirli özellikler ortaya çıkartmıştır. Girinti çıkıntı az, koy körfez liman az. Kıyı kesimlerde yine adacıkların az olduğunu görmekteyiz. Falez oluşumu bu alanlarda daha fazla, kıta sahanlığı dar olduğunu görmekteyiz. İç kesimlerle ulaşım zor ve denizel iklimin etki alanının daha az olduğu bu kıyılarda, bu kıyı tiplerinde görülmektedir. Üçüncü kıyı tipimiz Ria kıyı tipi. Eski akarsu vadilerinin sular altında kalma sonucunda oluşan kıyı tipidir. En güzel örnek olarak da İstanbul Çanakkale Boğazı buna örnek olarak gösterilebilir ve Haliç'te buna örnek olarak gösterilebilir. İstanbul'daki bu Haliç, Haliç'te kıyı tipine örnek değildir. Ona benzediğinden dolayı bu ismi almıştır. Bir Ria kıyı tipine örnek olarak gösterilebilir. Avustralya çevresinde, Avustralya'daki Sydney liman çevresi de buna örnek olarak gösterilebilir.
Dalmaçya tipi kıyılar, dağların denize paralel uzanmış olduğu yerlerdeki akarsu vadilerine denizin sokulması sonucunda oluşan kıyı tipidir. En güzel örneklerini Antalya Kaş çevresinde görmekteyiz. Bu alanlarda da çok güzel turizm merkezleri oluşmuştur. Hem bu dağların uzanış doğrultusuna bağlı olarak hem de iklime bağlı olarak dünyadaki en güzel örnekleri de Adriya Denizi çevresinde bu kıyı tiplerine fazlaca rastlanmaktadır. Türkiye'de dersin başında ifade etmiş olduğumuz gibi fiyort ve haliçli kıyı tipleri görülmez. Fiyortlu kıyı tiplerinin görülmemesinin sebebi iklim, haliçli kıyı tiplerinin görülmemesinin sebebi de gel git genliğinin az olmasından dolayı görülmemektedir. Fiyort kıyı tiplerinin oluşmasındaki temel sebep de buzul öncesi dönemde oluşan akarsu vadilerinin buzul sonrası dönemde sular altında kalmasıyla oluşur. Dünyadaki en güzel örneği de Norveç, İsveç çevresinde görülürler. Norveç'te özellikle bu fiyortlara turistik geziler düzenlenerek önemli turizm geliri elde edilmektedir. Şimdi örnekler çözelim. Türkiye'nin kıyı kesimlerinde oluşan falez, tombolo, lagün, delta yer şekillerinin hangileri dalgaların biriktirmesi sonucu meydana gelmiştir? Falez aşınımdır. Tombolo birikim, lagün birikimdir. Deltayı akarsular oluşturmuştur. Cevap iki ve üç C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi kıyılarımızda oluşan biriktirme şekillerinden biri değildir? Kumsal, kıyı oku, kıyı kordonu, lagün birer birikim şeklidir. Ancak falez dalgaların aşındırma sonucunda oluşan bir şekildir. Cevap A seçeneğidir. Büyükçekmece, Küçükçekmece gölleri ile birçok delta ovasında irili ufaklı lagün göllerinin oluşumunda aşağıdakilerden hangisi birinci derecede etkili olmuştur? Lagünlerin oluşması ve kıyılarda kıyıset göllerin oluşmasındaki temel faktör dalga biriktirme sonucunda oluşurlar. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de erozyonun şiddetli olduğu bölgelerde yaşanan durumlardan biri değildir? Erozyon toprağın üst kısmının akarsular, rüzgarlar tarafından taşınması, süpürülmesi olayı olduğundan dolayı. Türkiye'de rüzgar erozyonu en fazla görülmüş olduğu yerde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğuna göre erozyon sonucunda baraj gölleri kısa zamanda dolar, tarım arazileri verimsiz hale gelir, toprak oluşum süreci uzar, alüvyal ovaları genişleme özelliği gösterir. Çünkü akarsular bol miktarda delta taşıyacaklardır veya malzeme taşıyacaklardır. Bundan dolayı da akarsuların ağız kısımlarında deltaların genişleyeceğini görmekteyiz. Ancak yıllık yağış miktarının azalması gibi bir durum ortaya çıkmaz. Erozyon zaten yıllık yağış miktarının az olduğu yerlerde daha fazla görülen bir olaydır. Cevap C seçeneğidir.
Aşağıda verilen yerler arasındaki kıyılardan hangisi boyunca dalga ve akıntıların oluşturduğu birikim şekilleri daha yaygındır? Dağların denize dik uzandığı yerlerde birikim şekilleri, dağların denize paralel uzanmış olduğu yerlerde aşınım şekilleri yaygın olduğuna göre. Cidde İnebolu Karadeniz'de yer alır. Ereğli Amasra Karadeniz'de yer alır. Kaş Finike Akdeniz'de yer alır. Dağlar denize paralel paralel paraleldir. Hopa Sarp Karadeniz'de yer alır. Dağlar denize paraleldir. Ayvalık Foça arası Ege'de yer alır. Dağlar denize diktir. Birikim şekilleri daha fazla olur. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi haritada gösterilen kıyı boyunca yaygın olan yer şekillerinden değildir? Dağların denize dik uzanmış olduğu yerlerde lagünler, tombololar, körfezler, kıyı setleri görülürken Dalmaçya tipi kıyı daha çok demiştik ki Antalya Kaş çevresinde görülmektedir. Cevap B seçeneğidir. Çünkü dağların denize paralel uzandığı yerlerde görülür. Bu alanların hepsinde dağlar denize dik uzanmıştır. Rüzgarların şekillendirici etkisinin Türkiye'nin iç bölgelerinde daha fazla olması üzerinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Rüzgarların şekillendirici etkisine etki eden faktörler, kurak ve yarı kurak iklim koşullarının görülmesi, geniş düzlüklerin bulunması, kolay eriyebilen kayaçların yaygın olması, günlük sıcaklık farklarının fazla olması gibi faktörler rüzgarların şekillendirici etkisini artırmaktadır. Ancak volkanik arazilerin yaygın olması rüzgarların şekillendirici etkisini artıran bir faktör değildir. Yani volkanik arazilerde rüzgarların şekillendirici etkisi fazla olur diye bir kuralımız yoktur. Cevap C seçeneğidir. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yörelerden hangisinde aşağıda verilen yer şekillerinin bir örneği bulunmaz? Bir numaralı alanda tombola ve kumsallar yer alır. Kapıdağ Yarımadası. Üç numaralı alanda falez, dev kazanları bulunur. Antalya çevresinde Düden, Kurşunlu şelalelerinde de dev kazanı bulunur. Dört numaralı alanda obruk, lagünler yer alır. Adana'da lagünler, yine iç kesimlerde obruklar yaygındır. Beş numaralı alanda Sirk Gölü, Heyelan Seti gibi, Sera Tortum Gölleri gibi Kaçkarlar'da da Sirk Gölü bulunmaktadır. Ancak iki numaralı alanda krater ve kaldera bulunmamaktadır. Çünkü krater ve kalderalar volkanizmanın olduğu yerlerde bulunur. Bu alanda volkanik faaliyetler etkili olmadığından dolayı krater ve kaldera yer almaz. Cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki haritada gösterilen yöre ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Denizde yer alan bir ada dalga biriktirme sonucu karaya bağlanmıştır. Tombolanın olduğu yerde bir bağlanma söz konusudur. Kıyıda genelde birikim şekilleri oluşmuştur. Çünkü tombolalar birikim şekillerinin sonucunda oluşmaktadır. Akarsu kıyıda delta oluşturduğunu görmekteyiz. Eğer deniz içerisinde bir birikme var ise ve Karadeniz'e doğru ilerliyorsa delta oluşmuştur.
Körfez, ağız kesiminin kum birikintileriyle dolması sonucu göle dönüşmüş haldedir. Lagünün oluştuğunu görmekteyiz. Kıyıda dalga ve akıntıların şiddeti fazla olsaydı birikim şekilleri meydana gelmez idi. Bu yanlıştır. Cevap E seçeneğidir. Yukarıda oluşum safhaları sırasıyla gösterilen tombolonun meydana gelmesinde yukarıdaki faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Tomboloların oluşmasındaki temel faktör kıyı derinliğinin az olması ve birikim dalga biriktirmesinin fazla olmasıdır. Kıyı derinliğinin az olması etkilidir. Akarsu aşındırması etkili olamaz. Dalga biriktirmesinin fazla olması etkilidir. Gelgit etkisi fazla olsaydı birikim meydana gelmezdi. Cevap bir ve üç B seçeneğidir. Yukarıdaki şekillerde falez oluşumunun aşamaları gösterilmiştir. Falez oluşumunun yaygın olduğu kıyılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Falez genelde dedik ki Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Antalya çevresinde daha yaygın olarak görülmektedir. Bu alanlarda kıta sahanlığı dardır, dalga aşındırması etkilidir, aşınım platformları fazladır, dağlar kıyıya paralel uzanmaktadır. Ancak delta oluşumları falezin olmuş olduğu yerde, yani dik kıyılarda kolay olmaz. Bu yanlıştır. Cevap D seçeneğidir. Yukarıda bazı özellikleri verilen kıyı tipi aşağıdakilerden hangisidir? Kıta sahanlığı dar, kıyılarda girinti çıkıntı az, kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zor, dağların denize paralel uzanmış olduğu kıyı tipimiz boyuna kıyılardır. Cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki kıyı tiplerinden hangisinin bulunduğu alanlarda dalgaların aşındırma gücü daha azdır? Dalgaların aşındırma gücünün az olduğu yer, dağların denize dik uzandığı yerlerdir. Dağlar denize enine kıyılarda dik uzanır. Cevap B seçeneğidir.